Sözde Erişilebilirlik Çözümleri. Sevgi Mart. sevgi nokta mart et gmail nokta com. Sayı yetmiş, Aralık iki bin on dokuz. Seslendiren Engin Yılmaz. Merhaba arkadaşlar. Bu ay sizlerle sözde erişilebilirlik çözümlerinden konuşalım istedim. Biliyorsunuz bir üç Aralık Dünya Engelliler Günü ve on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü geçirdik. Peki hadi Dünya İnsan Hakları Günü'nü anlıyorum ama biri bana Dünya Engelliler Günü'nü anlatabilir mi? İnsanla engelli insan arasında ne gibi bir fark var? Engellilik yeti kaybından mı yoksa erişilebilirlik düzenlemelerinin yetersizliğinden mi kaynaklanır? Cevabınız ikinci şıksa, ki gerçekten öyle, o zaman yeti kaybı yaşayan insanın kendi dahli olmayan bir durumla ilgili bir ayrıma tutulmasının mantığı nedir? Sözde bu ayrımı yapmadığını, kendince erişilebilir çözümler bulduğunu iddia edenlerin durumu ne? Getirilen çözümler ne kadar erişilebilirlik sağlıyor? Bunlar uzar gider. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde sevgi pıtırcığına dönüşen yetkililer o kılavuz çizgiler üzerine beton ya da demir direklerden, kılavuz çizginin tam ucunda yer alan çukurlardan, çizgi üzerine meyve kasasından gömlek tezgahına kadar aslında dükkanının içinde durması gerekenleri seren esnaftan, arabasını rampa önüne park edip kayıplara karışan sürücülerden, neredeyse belinize gelen yüksek kaldırımlardan, hiç rampası bulunmayan veya kılavuz çizgisi bina girişinde pat diye bitiveren kamu binalarından, sesine anons sistemi olmayan ya da olduğu halde kullanımı şoförün inisiyatifine bırakılan toplu taşıma araçlarından haberdar olmasalar gerek ki en erişilebilir benim şehrim yarışına giriyorlar. En tatmin oldukları günde biz şu kadar metre kılavuz iz yaptık, şu kadar yere rampa koyduk, şu binaların erişilebilirliğini hallettik demeçleri veriyorlar. Yani zaten yapmaları gerekenleri bir lütuf olarak görüp takdir bekliyorlar. Peki ya firmalar? Erişilebilirlik çözümleri bulduklarını çarşaf çarşaf ilan eden, bunu reklam aracı olarak kullanan firmalarda da durum farklı değil. Bu aralar pek çok beyaz eşya firmasıyla muhatap oldum. Bir tanesinin ürettiği erişilebilirlik çözümü sadece bir model için geçerli. O model dışında bir ürün tercih etme şansınız yok.
Bir başkasının bulduğu çözüme sahip olabilmek için ürün fiyatının üçte biri daha fazlasını ödemeniz gerekiyor. Birçoğunun erişilebilirlikten haberi dahi yok. Sorduğunuz zaman kuantum fiziğinden sınav yapıyormuşsunuz muamelesiyle karşılaşıyorsunuz. Bu noktada getirilen yöntemler gerçekten ne kadar erişilebilir? Benim özgürce karar vermemi ne kadar sağlıyor? Şimdi bana itiraz edenler bundan birkaç yıl önce bu da yoktu, nankörlük etme diyenler olacaktır. Biliyorum yoktu ama olması gereken erişilebilirlik bu değil. Amerika'yı yeniden keşfetmiş gibi duyuruları yapılan yöntemler öyle olmamalı. üç beş kaldırıma kılavuz çizgi döşemekle, birkaç binanın önüne rampa koymakla, iki üç toplu taşımada sesli anons bulundurup canının istediğinde kullanıp istemediğinde kapatmakla, yüzlerce model ürünüm varken sadece bir tanesine erişilebilir çözüm önermekle insanlık onuruna yaraşır erişilebilirlik sağlanamıyor. Bu yapılanlar bir hak değil, lütuf olarak görülüyor ve deniyor ki yaptım işte, daha ne istiyorsun? Anlatayım ne istediğimi. Evime ürün alırken hangisini beğenirsem onu tercih etmeyi, bir yere giderken kaldırımlarda özgürce yürümeyi, çıkan her kitabı herkesle aynı anda alıp okumayı, her filmi istediğim sinema salonunda ve istediğim seansta izleyebilmeyi, bir toplu taşıma kullanırken sesli anons sisteminin çalışıp çalışmadığını veya tekerlekli sandalye ile binip binemeyeceğimi düşünmemeyi, alışveriş yaparken her ürünün etiketini okuyup inceleyebilmeyi, oturduğum kafelerde menüyü garsona sormamayı, kılavuz çizgi üzerindeki direğe çarpıp alnımı, dizimi, burnumu veya yüzümü yaralamamayı, mevge tezgahını devirdim diye manavdan küfür yememeyi. Kısaca erişilebilirliğin bir lütuf değil, bir hak olarak görüldüğü bir dünyada insanca yaşamayı ve üç Aralık Dünya Engelliler Günü diye bir ayrım olmaksızın on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nü gerçekten insan gibi hissederek kutlayabilmeyi.